Arkadaşlar merhaba. 7. sınıf denklem konusuyla ilgili bir sorumuz var. Daha çok denklem kurma ile ilgili arkadaşlar. Güzel bir soru. Bu soruda arkadaşlar önce soruyu okuyayım, sonra bir detayımız var. Onu söyleyeceğim. Denklem sorularının çoğunda bu detay geçerlidir. Görselde verilen ağaçlardan ikinci ağacın boyu birinciden 30 fazla. Üçüncü ağacın boyu ikinciden 20 fazla. 3 ağacın toplam boyu 290 ise üçüncü ağacın boyu ne kadardır diyor. Arkadaşlar denklem sorularında hangi ağacın ya da neyin sayısını, sonucunu istiyorsa ona x demeniz lazım. Burada üçüncü ağaç istendiği için biz üçüncü ağaca x demek zorundayız. Zaten seçeneklerdeki denklem kurulumları da tamamen buna endekslidir. Şimdi ben üçüncü ağaca ne dedim? X dedim. Bu durumda üçüncü ağacımız ikinci ağacımızdan ne kadar fazlaydı? 20 fazlaydı. Demek ki ikinci ağacımız arkadaşlar üçüncü ağacımızdan nedir? 20 az olacaktır. Birinci ağaç ve ikinci ağaç arasında nasıl bir ilişki var? İkinci ağacımız birinci ağaçtan 30 fazla. Bu durumda arkadaşlar bizim birinci ağacımız ikinciden 30 santim daha az olacak. Yani x eksi 20'den bir de 30 çıkaracağız. Çıkardığımızda arkadaşlar x eksi 50 olur. Şimdi bize verdiği 290'lık 3 ağacın toplam boyu şudur. Önce x eksi 50 birinci ağacımızdır. Sonra x eksi 20 ikinci ağacımızdır. Ve finalde de arkadaşlar üçüncü ağacımızın boyunu yazarız x olarak. Bunu veren denklem hangi seçenekteyse cevabımız zaten odur. Burada da bakın benim yazdığımın üçüncü ağaçtan itibaren soldan sağa doğru yazımını görüyorsunuz. B seçeneği arkadaşlar olmaz. B seçeneğinde eğer siz gidip x'i buna verirseniz doğal olarak burası x artı 30 olacaktır. Burası da x artı 50 olacaktır. Ama bizden sorunun sonunda ne istiyor? Sorunun sonunda direkt 3. ağacın boyunu istiyor. Siz burada B seçeneğini işaretlediğinizde birinci ağacın boyunu bulursunuz. Sonra gidip üzerine 50 eklemeniz lazım. Fakat bu tür sorularda direkt 3. ağacın boyunu istediğinde buna x deme zorunluluğunuz var. Bu detayı unutmayın. Özetle son olarak şunu söylüyorum. Denklemde hangi veriyi istiyorsa ona x demek zorundasınız. Direkt x değerini bulduğunuzda isteneni bulmuş olursunuz. Bilginiz olsun. Sorunun detayını tekrar dinlemenizi öneririm.